Herkese selamlar. Saçmalama kanalına, Saçmalama kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ta sıfırdan başlıyoruz. Belediye binası gördüğünüz gibi iki level. Şunları alalım. Şimdi ilk başta bir şurada bir şeyler varsa onları koyalım. Ordu kampı. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Ee, bu şeyde oyunu bitirmeye çalışacağız. Sıfırdan başlıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Oyunu bitireceğiz. Güzel olacak. Şuradan şunları da koyalım. Ee, serinin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada bu kanaldaki ilk videom. Destek çıkarsanız çok sevinirim. Tabii ki sizin tercihiniz ama siz bilirsiniz yani. Şuradan şöyle duvarları da koyalım şuraya. Şöyle koy gitsin. Şimdi düzenleme yaparız zaten. Evet. Biraz sonra düzenleyeceğiz. Ordumuz da tamamken hemen bir eşleşme bulalım. İlk gelen köye saldır gitsin. Kafa bir şey koymamış. Ha, ha. Arkadaşlar bu arada bu e, hesabı sırf video çekmek için açtım. Yani yoksa benim ana hesabım var. Ana hesaptan da videolar çekeceğim arada. Orada da e, abone ol bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada şimdi ilk barbar saldırıları yapıyoruz tabi doğal olarak. İlk saldırılarımız. Güzel bir şekilde saldırdık. Az ganimet var ama olsun yani, şu anlık yeter. Bin ganimet bile yok yani. İlk gelen köye saldırdım. Çok kolay bir şekilde üç dedik. Şimdi hemen gelelim buraya. Şuradan bir tane daha var. Daha okçu bile açık değil görmüş olduğunuz gibi. Onun için bayağı bir sıkıntı. Burada da bir şeyler var. Şimdi hemen bir eşleşme daha bulalım ki biraz para kazanalım. Bunu beğenmedim. Ha, bu iyi. Bu güzel bir köy buldum. Burada. Ama alabilir miyiz? Okçu lazım buraya. Hmm, alamayabilirim. Daha iyi ganimet olsun ya. Demin bayağı salladık. üç yüz üç yüz yanılmıyorsam. Güzel bir... Aa, bu iyi gibi. İyi iksir var ama duvarlara basmak için para daha çok lazım gerçi. Yani bir beş yüz beş yüz dört yüz olursa güzel olur ya.
Oo, bu çok iyi. Duvar muvar da yok. Abi ben buna saldırırım. Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. Onun için de kusura bakmayın. Köyde güzel bir şekilde üç deriz diye tahmin ediyorum. Güzel ganimet var. Tam istediğim gibi bir köydü. Güzel olacak. Şimdi böyle böyle ufak ufak saldırılar yaparak abi para bilmem e, artık neyse kupa kazana kazana gelişeceğiz. Geliştikten sonra da belediye binasını atlatacağız tabii ki. Bu arada size şöyle bir taktik vereyim. Bunu herkes kullanmıyor. Yani önemli bir şey bu. Taktik değil aslında. Herkesin yapması gereken bir şey bu. Ne diye soracak olursanız, traktör geçiyor ya. Ne diye soracak olursanız, belediye binasını atlatırken e, tüm e, ne desem tüm şeyler, binalar, tüm binalar abi hepsi max olması lazım. Bu çok önemli. Hepsini max yapın, öyle atlatın. Yani bu çok önemli bir şey. Yoksa diğer belediye binasını atlatacağınız zaman çok zorlanırsınız. Onu da size söyleyeyim. Çok saldırı falan yersiniz, zorlanırsınız. Onun için her şeyi maxlayın, öyle belediye binasını atlatın. Bu çok önemli bir taktik. Yapmamız gereken bir şey. İksiri fullledik. Sıkıntı değil. Buradan biraz daha basalım. Hızlı eğitim bile açık değil daha. <laughs> Şunları alalım. Başka bir şey yok değil mi? Aynen, kaynaklardan şey var. Tamam. Bu arada şöyle bir şey de var. Ee, taşınızı da hiç harcamayın. Elinizden geldiğince hiç harcamamaya çalışın. Biraz engel temizleyelim. Çok gidiyor engel ama yapacak bir şey yok. Bunlardan da taş çıkartabilirsiniz. Ya da şuradan görev yaparak. Hmm, ne yapalım şimdi?